Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Berra var. Merhaba Berra. Merhaba Berra. Ne yapıyorsun? İyi misin? Yine ben. Evet arkadaşlar, hadi oyuna geçelim. Hadi hazır ver Berra. Ve Berra Q kanalına abone olmayı unutmayın. Hadi oynayalım. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Evet, güzel bir kutulu yerden başladık. Hadi vuralım. Evet, öldüm ya arkadaşlar. Bu arada ablamın ve ablamın gerçek yüzünü görmek, ablamın sesini duymak istiyorsanız bu video 15.000 beğeni olsun. Size 200 TL çekiliş yapacağım. 15.000 like'ım olursa. Evet, kaybettik arkadaşlar bu arada. Hadi savaşçı seçelim. Ne seçelim arkadaşlar? Yorumlara yazın. Galiba şunu seçeceğim. Evet, ablamın tavşan penisi var. O kadar pro ki. Evet arkadaşlar. Düşmanları gördük. Yavaşlatalım. Hadi git Berra artık sen de.
Evet arkadaşlar. Vuruyoruz hala. Kaybedebiliriz şu an. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Selamünaleyküm. Bu arada hile videosu VS videosu izlemek istiyorsanız like atmayı unutmayın. Like ve abone atmayı unutmayın. Ben de bir karakter seçeyim. Bence şunu seçeyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet. Evet, kestik arkadaşlar. Evet, ultimi atalım. Evet arkadaşlar, ölmüş. Böyle öldük. Şimdi inşallah kazanırız. Amin. Hadi alırsın. Alırsın. Bir. Hı. Tamam. Evet, Evet, üçüncü olduk. Bir şey olmaz arkadaşlar. O da iyi. Şöyle bakalım. Ben en iyisi şunu seçeyim. Şu bence iyi. Yok yok. Tamam, şunu alayım. Evet arkadaşlar, Brawl Pass'inde bir şey varmış. Hemen açalım. Evet, gördüğünüz gibi bir şey çıkmadı. Yakında mega kutumuz var arkadaşlar. Bu 20 taşımız da var. Ve tekrar bir. Evet, ben Brawl Pass'i bitirmeye çok yakınmışım. Gördüğünüz gibi. İşte. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın.